Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın.
Radha ölüyor. Bütün saçmalıkları ile detaylar. Gopi konakta yoktur. Kokila, Ahem ve diğerleri bu durumdan dolayı endişelenir. Ahem, Gopi'nin tepsisini görür. İçindeki bütün kırmızı tozlar dökülmüştür. Ahem, kırmızı toza bulanmış ayak izlerini görünce Gopi bu ayak izlerini takip ederek bulabileceklerini söyler. Sonra ayak izlerini takip ederler. Gopi ve Radha ise tapınağın yakınında olan nehrin yanındadırlar. Kötülük timsali Radha, Gopi'ye Rashi bebeği öldüreceğini ama ondan önce intikam için kendisini öldüreceğini söyler. Gopi, Rashi bebeğe zarar vermemesi için Radha'ya yalvarır. Radha ise Rashi bebeği bir ağaç dalına bağlamıştır ve ipi tutuyordur. Eğer ipi bırakırsa Rashi bebek düşüp ölecektir. Radha gülerek Rashi bebeği nehre atar. Gopi şok olmuştur. Koşarak nehre girer ve sonunda onu kurtarır ama kurtardığı bebeğin gerçek Rashi bebek olmadığını görür. Nehirden çıkar, Radha'nın yanına gider. Radha bu sefer gerçek Rashi bebeği ağacın dalına bağlamıştır. Şimdi ilk saçmalık, bu sahte bebek oradayken gerçek bebeği Radha nereye sakladı? Ve bu bebek o kadar sese nasıl hiç ses çıkarmadı? Devam edelim. Gopi yine Radha'ya yalvarmaya başlar ama Radha Gopi'yi tokatlar, bir güzel döver. Gopi Radha'dan uzun. Nasıl Radha'dan dayak yedi? İkinci saçmalık bu. Radha'dan daha güçlü, kuvvetli görünen Gopi Radha'dan nasıl dayak yedi? Radha bir de Gopi'nin bayıldığını, daha ölmediğini düşünüp onu nehre atmak için sürükler. Öldüğünden emin olmak için de ayağına taş bağlar. Tam nehre atarken Kokila, Ahem, Pariti onları görür. Radha Gopi'yi nehre atar. Ahem Gopi'yi kurtarmak için nehre koşar. Radha ise Ahem'e gitmemesini, eğer giderse Rashi bebeği öldüreceğini söyler. Ahem aldırış etmez ve nehirde Gopi'yi arar. O arada Kokila ve Pariti Radha'ya Rashi bebeği bir şey yapmaması için yalvarır. Nehirde Gopi kendisine gelir ve ayağındaki ipi çözerek nehirde bulduğu bir çubuğu alır ve sinirle nehirden çıkar. Radha'nın yanına gelir. Radha bu durumda çok korkar. Gopi Radha'ya tokat atar, Radha yere düşer. Daha sonra Radha'nın kalbine elindeki çubuğu saplar. Radha orada ölür. Rashi bebek artık kurtulmuştur. Gopi on dört yıl hapse mahkum edilir. İyi halden dört yıl cezası indirilir.
Bu arada Radha karakterini canlandıran Bhavini Purohit ikinci kez Masum dizisine dönmüştü. Ama artık diziye tekrar giriş yapmayacak. Oyuncu kötü bir karakter canlandırmış olsa da normal hayatta iyi ve neşeli bir insandır. Çekimler sırasında Devoleena Bhattacharjee, Vishal Singh, Mohammad Nazim gibi oyuncularla çok iyi bir bağ kurdu.